Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ülkemizde görülen iklim tiplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha önce tabii dünyada görülen makro iklim tiplerinden bahsetmiştik. Bugün de Türkiye'deki iklim tiplerinden bahsedeceğiz. 19. föyümüzü açabilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Evet, Türkiye'de arkadaşlar tabii yıllık ortalama nemlilik ve yağış olarak değerlendirdiğimiz zaman büyük farklılıklar olduğunu görüyoruz. Tabii Türkiye'de yağışın dağılışı ve yer şekilleri arasında da bir paralellik söz konusudur. Şöyle baktığımız zaman kıyı bölgelerinde ve özellikle Doğu Karadeniz'de bağıl nem oranı yüksekken iç kesimlere doğru gidildikçe, yani denizelliğin etkisini kaybettiği alanlara doğru gidildikçe nemliliğin oranının düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Daha çok tabii karasallık etkilidir. Bulutluluk oranına baktığımız zaman Karadeniz'de, özellikle Doğu ve Batı Karadeniz'de fazla iken Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin en fazla güneşlenme süresinin olduğu, bulutluluk oranının en az olduğu bölgemizdir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Türkiye'de yağışın dağılışı hemen haritamız üzerinden konuşalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir çizim yapacağız. Siz de yapın arkadaşlar. Şuraya dağlarımızı çizeceğiz. Şunlar. Evet. Şu şekilde çiziyoruz. Bu aradaki mesafelerin bile bir anlamı var arkadaşlar. Bakın, Doğu Karadeniz bölgesine 1 diyeceğiz. Rize'ye arkadaşlar 1 diyoruz. Şurada Zonguldak var. 2 diyoruz arkadaşlar. Antalya'ya da pardon, burası 3 olacak. Zonguldak 3. Antalya 2 arkadaşlar. Türkiye'de en fazla yağış alan 3 tane ilimiz. Rize, Antalya ve Zonguldak arkadaşlar. Buralar çok fazla yağış alır. Bunun sebebi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Doğu Karadeniz'de dağların kıyıya çok yakın olduğunu görüyoruz. Yani denizden gelen nemli hava kütlesi arkadaşlar burada dağların yamaçlarına çarparak burada orografik, hatırlarsanız orografik yani yamaç yağışlarına neden olur. Evet ve en fazla yağışı sonbaharda alır arkadaşlar Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesini de arkadaşlar 3'e ayırabilirsiniz. Şu şekilde bakın.
Şöyle ayırabilirsiniz. Burası arkadaşlar Doğu Karadeniz, burası Orta Karadeniz, burası Batı Karadeniz arkadaşlar. Tabii Karadeniz bölgesinde en fazla yağışı Doğu Karadeniz alır. Daha sonra Batı Karadeniz alır. En az arkadaşlar Karadeniz bölgesinde en az Orta Karadeniz yağış alır. Bunun sebebi nedir? Bakın burada da dağlar kıyıya paralel. Yani burada da denizellik etkisi kesiliyor ama dağların bakın kıyıdan olan mesafesi biraz daha fazla. Bu denizellik etkisi biraz yayılıyor. Ama Doğu Karadeniz'de bakın dağlar kıyıya daha yakın olduğu için nem orada daha dar bir alanda kesilmiş oluyor. Zonguldak arkadaşlar buraya 3 dedik. Burada Karadeniz bölgesinde arkadaşlar en fazla yağış alır. Türkiye'de en fazla yağış alan 3. ilimiz Zonguldak'tır. Evet, daha sonra tabi Akdeniz bölgesinde arkadaşlar şu şekilde çizim yapabiliriz. Bunlar da Toros dağlarımız. İşte Batı Toroslar, Orta Toroslar, Doğu Toroslar olmak üzere ayrılır. Şurayı yanlış çizdik, onu düzeltelim arkadaşlar. Muğla Menteşe bölgesinde arkadaşlar dağlar daha çok bu şekilde, Menteşe dağları. O yüzden Muğla'da aynı şekilde böyle yağışlar, yani Karadeniz bölgesi gibi diyebiliriz aslında Muğla'ya. Orası da fazla yağış alır arkadaşlar. Antalya özellikle çok fazla yağış alır. En fazla yağış ne zamandır arkadaşlar? Kışın. Akdeniz ikliminden bahsedeceğiz. En fazla yağışı kış mevsiminde alır Akdeniz iklimi. Türkiye'nin en kurak yerleri arkadaşlar bakın. Burası Tuz Gölü. Tuz Gölü'nün güneyi şu bölge arkadaşlar ve Tuz Gölü'nün doğusu. Bu baş harfleri yazılan yerler illerimiz arkadaşlar. İşte şurada Kayseri, Niğde, pardon şurası Kırşehir, Niğde, Aksaray, şurası Kayseri mesela. Niğde çevresi, Aksaray çevresi, yani Tuz Gölü'nün doğusu arkadaşlar ve Tuz Gölü'nün güney kısımları Türkiye'de en az yağış alan kurak bölgeler. Daha sonra tabii burası neresi arkadaşlar? Urfa ve Gaziantep çevresi, yani Güneydoğu Anadolu bölgesi de arkadaşlar yine Türkiye'de az yağış alan bölgelerdir. Evet, devam ediyoruz. Yağışlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar nemli havanın az önce bahsettiğimiz durumlar bakın. Dağların yamaçlarına çarparak burada orografik yağışlara neden olduğunu bize çizmiş. Orografik yağışın ne olduğunu hemen hatırlayalım arkadaşlar.
Bakın şu şekilde işte Karadeniz'deki dağlar olsun. Hemen karşısında da Karadeniz olsun. Karadeniz. Buradan gelen nemli hava kütlesi ne olacak? Dağın yamacına çarpacak. Burada yoğunlaşacak ve yamaç yağışına neden olacak. İç kesimler neden kurak? Fön etkisinden dolayı bunu da hatırlayalım. Burada arkadaşlar tabi hava kütlesi yoluna devam edecek. Aşağıya doğru indikçe 200 metrede 2 derece hava ısınır. Yükselirken 200 metrede 1 derece soğur. Dağın diğer tarafında bakın içinde artık nem de yok. Bu tarafa yağış olarak bıraktı. Yamaç yağışı. Burada artık ısındığı için bir fön etkisi yapar. Orayı kurutur. O yüzden iç kesimler arkadaşlar kuraktır. Buralar sıcak ve kuraktır. Kıyı kesimler daha çok yağışlıdır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bunları mutlaka şöyle üstüne çizelim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Karadeniz bölgesi arkadaşlar sonbahar en fazla yağış sonbaharda. İç kesimlerde arkadaşlar en fazla yağış ne zaman? İlkbahar. Erzurum, Kars. Erzurum, Kars, Ardahan'da en fazla yaz aylarında yağmur yağışı görülür arkadaşlar. Akdeniz'de en fazla yağış kış mevsiminde. Evet, bunları not alabiliriz arkadaşlar. Sizler de defterlerinize not alabilirsiniz. Devam ediyoruz. Evet, bunlardan bahsettik zaten. Ve yağışların türünü de söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Onları da hemen yazalım. Karadeniz bölgesinde ne dedik az önce? Orografik yağışlar, yani yamaç yağışları görülür. İç kesimlerde arkadaşlar konveksiyonel, yani yükselim. Aynı şekilde Erzurum Kars tarafında da arkadaşlar konveksiyonel yağışlar. Akdeniz çevresinde arkadaşlar ne görüyoruz? Cephesel yağışlar, yani frontal yağışlar görüyoruz. Çünkü Türkiye'de arkadaşlar kış mevsiminde soğuk ve sıcak hava karşılaşır. Onu da hatırlayalım.
Soğuk hava ve sıcak havanın karşılaşma alanıdır Türkiye. Kışın yağışlar daha çok bu şekilde cephesel şekilde görülür kış mevsiminde. Buna da frontal yağış diyoruz. Kış mevsiminde en çok yağışı neresi alır? Akdeniz bölgesi arkadaşlar yağmur şeklinde yağışlar alır. İç kesimler ve Doğu Anadolu arkadaşlar tabi ortalama yükseltisi fazla olduğu için buraların ve denizellik etkisinden uzak olduğu için kışın bu yağışlar daha çok kar şeklindedir. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Evet, uyarıya bakalım. İç bölgeler arasında en fazla yağışın Doğu Anadolu'da olmasının nedeni bu bölgenin yüksekliğinin fazla olmasıyla ilgilidir. Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar özellikle yaz aylarında yağmur, kış ayları da yoğun karlı geçer arkadaşlar. Hatta Mayıs ayında bile Doğu Anadolu bölgesinde birçok bölgede halen kar görmek mümkündür. Evet, yağış rejimi. Rejim neydi arkadaşlar? Düzen. Evet, Karadeniz bölgesinde çok düzenli olduğunu söyleyebilirsiniz. 12 ay boyunca yağış görmek mümkündür. En fazla tabii sonbaharda yağış düşer demiştik arkadaşlar. Şunun altını çiziyoruz. Genel olarak düzenli bir yağış rejimine sahiptir. Şunun da altını çizdik. Evet, tabii ki de yaz, ilkbahar gibi dönemlerde de yağış vardır. Ama tabii en fazla olduğu dönem önemli arkadaşlar. Yani 4 mevsim boyunca Karadeniz'de yağmur görmek mümkün. Karadeniz'in yağış grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Sonbaharı şöyle tekrar kutucuk içerisine alalım. En fazla yağış sonbaharda diyoruz. Arkadaşlar Karadeniz bölgesinde kar yağışı da görülür kışın. Bakın bu çoğu dikkat etmez buna. İşte kış mevsiminde Doğu Karadeniz'de birçok bölgede kar yağışı, işte Artvin, Giresun, Ordu buralarda kar yağışı görülür arkadaşlar. Hatta haberlerde falan da görmüşsünüzdür. Fındık bahçeleri ilkbaharda karın altında kaldı, soğuktan etkilendi gibi haberler de duyabilirsiniz. Yaylalarda, yüksek kesimlerde kar yağışı görülür. Evet, devam ediyoruz. Bir önceki sayfamız. Evet. Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz'in yağış rejimine baktığımız zaman tabii düzenli olduğunu söyleyemeyiz. Bir bölgede yağış rejiminin düzenli olduğunu söyleyebilmeniz için 12 ay boyunca yağış olacak. Yani dalgalanma çok az olacak. Ama Akdeniz öyle mi? Hayır. İşte yazları sıcak ve kuraktır. Hiç yağış yoktur. Kışın da çok fazla yağış gerçekleşir. O yüzden düzensizdir arkadaşlar.
Kışları yağış fazla, yağış da yağmur şeklinde arkadaşlar. 0 derecenin altına düşmediği için Antalya'da kışın kar yağışı görmek çok zordur. Yani Akdeniz bölgesinde. Akdeniz, kıyı Ege ve Güney Marmara, Güney Doğu Anadolu'nun batısında da yine görülür arkadaşlar. İşte Hatay olsun, Kilis, Antep olsun, oralara kadar Akdeniz iklimi etkisini gösterir. Akdeniz yağış rejiminde yıllık yağışın %50'den fazlası kış aylarında ve cephesel hareketlere bağlı olarak meydana gelir. Cephesel, frontal diğer ismini de hatırlatalım. Ve yağışlar genellikle yağmur şeklindedir. Çünkü 0 derecenin altına düşmez. Bunun sebebi de nemdir arkadaşlar. O bölgede çok fazla nem olduğu için yağışlar daha çok yağmur şeklindedir. Diyeceksiniz Karadeniz bölgesinde de nem var ama burada bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Enlem etkisini göz önünde bulundurursanız kışın Karadeniz bölgesi arkadaşlar daha kuzeyde olduğu için tabii daha soğuk olacaktır. Ve tabii bakı etkisini de hesaba katmak gerekir. Karadeniz kışın tabii hem soğuk hem enlem etkisine göre en kuzeyde hem de kuzey yamaçları denize bakıyor arkadaşlar. Bunları da yine söylemek mümkün. Evet, Akdeniz'in yağış grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar az önce ne dedik? %50'den fazlası kış mevsiminde ve yağmur şeklindedir yağışlar. Bakın yazın %3, yazları sıcak ve kurak dedik. Sonbaharda da yine zaten kışa geçiş olduğu için sonbaharda başlar yağışlar. En fazla kışın diyebiliriz. Karasal yağış rejimi arkadaşlar. Tabii karasal iklimin tipleri var. Konya tipi karasal iklim var. Erzurum tipi karasal iklim var. Güneydoğu Anadolu tipi karasal iklim var arkadaşlar. Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan çevrelerinde. Buralardaki iklime ne diyorduk arkadaşlar? Sert karasal iklim. İç Anadolu'da Konya tipi, buna da arkadaşlar ılıman karasal diyoruz. Veya Konya tipi diyebilirsiniz. Evet, buralarda en yağışlı mevsim Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde, yani sert karasal iklimde en yağışlı mevsim yaz mevsimidir. Serin ve yağışlıdır arkadaşlar. Kışın yağışlar azalır. Yaz yağışları konveksiyonel karakterlidir. Karasal iklimde genel olarak konveksiyoneldir. Yani bildiğiniz arkadaşlar yükselim yağışları buharlaşma sonucunda gerçekleşen yağışlara ne diyoruz? Konveksiyonel diyoruz arkadaşlar.
Evet, kışın yağışlar azalır diyoruz. Bakın burada aklınız karışmasın arkadaşlar. Kar yağışlarını çok hesaba katmıyoruz. Bakın Doğu Anadolu bölgesinde kışın çok fazla kar yağar dedik. Ama yağış bazında değerlendirdiğimiz zaman yağmuru düşünüyorsunuz sadece. Çünkü kar yağışı ile yağmur yağışı aynı değildir arkadaşlar. Karlar eridiği takdirde mesela bir kova kar ve bir kova suyu kıyasladığınız zaman o bir kova kar eridiği zaman tabii ki de yarım kovaya düşer. O yüzden daha çok su olarak yağmur arkadaşlar, yağmuru düşünüyoruz. İç Anadolu'da ise daha çok tabii yağış rejimleri düzensiz, sürekli bir yağış yok. En fazla ne zaman? İlkbahar arkadaşlar. Özellikle şu an mesela Mayıs ayındayız arkadaşlar. Az önce okula gelirken de yağmur yağıyordu. Sürekli ilkbahar aylarında Nisan ayından işte hatta Haziran'a kadar İç Anadolu bölgesinde yağmur görmek mümkündür. En az yağışlı mevsim yaz ayları, sıcak ve kuraktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Kars ve Ankara'ya bakıyoruz. Bakın bu İç Anadolu tipi, bu Erzurum, Kars, bu sert karasal. Erzurum tipi, Erzurum, Kars tipi. Bu da İç Anadolu'da arkadaşlar. Ilıman karasal. Ilıman karasal iklim arkadaşlar. Bakın ikisinin farkı nerede ortaya çıkıyor? Yaz aylarında burası fazla yağış alır. Buraya baktığımız zaman burası da arkadaşlar ilkbaharda fazla yağış alır. Yaz aylarında işte Erzurum, Kars çevresinde çayırlar var. Bunlar yeşerir, otlak hayvancılığı yapılır. İlkbaharda da stepler yeşerir arkadaşlar. Yani bozkırlar yeşerir. Evet. Bunlar da arkadaşlar tabii bitki örtüsünü etkilemiştir yağışlar. Devam ediyoruz. Türkiye'de kar yağışları arkadaşlar. Türkiye'de kar yağışlı gün sayısı kıyılardan iç kesimlere gittikçe artar. Neden? Karasallık. Az önce ne dedik? Antalya'da kar yağışı görülmüyor işte kışın. Neden? Denizellik etkisinden dolayı kışları ılıktır. Sıfırın altına düşmez. Kar yağışı olabilmesi için sıfırın altına düşecek. Yani denizden uzaklaşmanız gerekir. İşte iç kesimlere doğru bu artar. Kar yağışlı gün sayısı artar arkadaşlar. Akdeniz Ege kıyılarında yüzeyin karla örtülü olduğu gün sayısı bir günden azdır. Bakın buna dikkat ediyoruz. Marmara Karadeniz kıyılarında 10-20 gün, İç Anadolu'da 30-40 gün, Doğu Anadolu Erzurum Kars'ta 110 günü geçmektedir. Bunlar da bize karasallığın ne kadar etkili olduğunu göstermektedir.
Bazı illerin karla örtülü gün sayısı, mesela Adana nerede? Akdeniz ikliminin görüldüğü yer arkadaşlar. 0 demiş. Bakın buna dikkatinizi çekiyorum. Konya mesela 22 gün, Kars 113 gün. Burası sert karasal, burası normal ılıman karasal, burası Akdeniz iklimi, burası Karadeniz iklimi. Bunlar arkadaşlar bakın Doğu Karadeniz'de kar yağışı var dedik. 16 gün ortalama. Türkiye'de buharlaşma arkadaşlar, tabi buharlaşma hava sıcaklığına ve havanın bağıl nem oranına göre değişir. Bağıl nem neydi arkadaşlar? Mutlak nemi maksimum nemi oranlıyorduk. Yani yağış ihtimaliydi bu. Sıcaklık düşük, bağıl nem de fazla ise buharlaşma oranı azalır. Özellikle işte buharlaşma şiddetinin artmasıyla ilgilidir bu. Türkiye'de en şiddetli buharlaşma nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Hatta arkadaşlar şiddetli buharlaşmadan dolayı burada doğal göl yok. Doğal göl oluşmamıştır. Olmayan bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir. O yüzden burada arkadaşlar GAP projesi uygulanıyor. GAP projesi Güneydoğu Anadolu bölgesinde sulama projesidir. Devasa barajlar yapılır. Birçok alanda yatırım yapılır. Bölgeye su getirmektir amaç. Buharlaşmanın en az olduğu yer tabii ki de Karadeniz kıyılarıdır arkadaşlar. Türkiye'de yaz döneminde buharlaşma şiddeti arttığı için Karadeniz kıyıları hariç hemen hemen Türkiye'nin her yerinde kuraklık egemendir. Bu da tarımda sulama sorunlarına yol açar. Türkiye'nin suya ihtiyacı var. Tarımda sulama sıkıntısı yaşıyoruz. Tabii sulama yeterince yapılamayınca da bu sizin veriminizi, üretiminizi azaltır. Ne demiş? Merkezlerin hangisinde yıllık yağış miktarı daha fazladır? Arkadaşlar direkt şöyle yapıyoruz bakın. 1 Rize, 2 Zonguldak, 3 Antalya diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıralamamızı yaptık. Zaten neresi hemen ortaya çıktı. Antalya. Türkiye'de sis ve önemi bir yerde güneş mesafesi, görüş mesafesinin 1 kilometrenin altına düştüğü günlere sisli günler denir. Türkiye tabii kışın arkadaşlar zemini aşırı derecede soğuk olduğu için havadaki bulunan sıcak hava kütlesi zemine, soğuk zemine temas ettiği anda donar ve sis oluşur. Sis arkadaşlar bulutun yerde oluşmuş halidir. Yani sıcak hava kütlesinin soğuk zemin üzerinde yoğunlaşmasıyla oluşan bir oluşum çeşididir. Akdeniz Ege kıyıları Güneydoğu Anadolu'da sisli gün sayısı azdır. Çünkü arkadaşlar sis sıcaklık ile ters orantılıdır. Ters orantılı. İşte kışın en ılık, en sıcak olan yerler nereler? Akdeniz, Ege kıyıları, işte Güneydoğu Anadolu bölgesi. Buralarda tabii ki de sis oluşumu daha zordur. Güneş çıktığı anda sis dağılır arkadaşlar. Daha çok işte kışın iç kesimlerde görebiliriz. Özellikle Boğaz trafiği mesela sisten çok etkilenir arkadaşlar. İstanbul Çanakkale Boğazı'nda kışın sürekli sisle ilgili haberler duyabilirsiniz. Tabii büyük şehirlerde işte Ankara, Eskişehir, Bursa gibi buralar ovada yer alır hem de şehirleşmiş, sanayileşmiştir. Buralarda kışın yaşanan sis hava kirliliğini de arttırarak tabii sağlık sorunlarına, trafik kazaları gibi olumsuzluklara neden olabilir. Evet, Türkiye'de görülen iklim tiplerinden bahsettik. Genel olarak arkadaşlar Türkiye'de Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklimi görüyoruz. Karasal iklimi, ılıman karasal, sert karasal iklim olarak değerlendirdik. Tabii farklı iklimlerin yaşanmasında yer şekilleri etkilidir. Farklı atmosferik olaylar etkilidir. Bakı etkisi gibi birçok özel durumu işin içerisine dahil edebiliriz. Evet, Akdeniz ikliminin yağış ve sıcaklık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar Antalya'nın yağış ve sıcaklık grafiği ve İzmir'in grafiğini görüyoruz. Bakın Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz ayları kurak ve sıcak olduğunu görüyoruz. Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat aylarının ise yağışlı, ılık ve yağışlı olduğunu görüyoruz. Bu yağışların yağmur şeklinde olduğunu söylemek mümkün. Bunu nereden anladık arkadaşlar? Sıcaklık grafiği olan şu kırmızı grafiğe baktığımız zaman 0 derecenin altına hiç inmediğini görüyoruz. Tabi bu da bize şu yağışların yağmur olduğunu söyler. İzmir'e baktığımız zaman İzmir'de de Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Yaz aylarında bakın sıcak ve kuraktır. Kış aylarında da bakın sıfırın altına çok düşmediğini görüyoruz. Devam ediyoruz. Evet, sorumuza da bakalım arkadaşlar. Akdeniz ikliminin aşağıdaki özelliklerinden hangisi nedeniyle kapalı mekanlarda yapılan seracılık tarımı gelişme göstermiştir? Seracılık arkadaşlar daha çok işte biliyorsunuz Antalya, Mersin'de yoğunlaşmıştır, Adana'da yoğunlaşmıştır. Yağışlar genellikle yağmur şeklinde olduğu için kış mevsiminde ılık hava koşulları egemen olduğu için evet arkadaşlar kışın sera kurabilmeniz için tabii kışların ılık olması gerekiyor. Yani sizin ısıtma maliyetinizi en aza indirmesi gerekiyor. Yani Konya'da mesela İç Anadolu bölgesinde seracılık faaliyeti yapamazsınız. Kışları zaten eksi değerleri gördüğü için o naylon seralar mesela soğuktan etkilenir veya cam seralar, o seraların içini tekrar ısıtmanız gerekir. Tabii bu da size bayağı bir maliyetli olur.
Karadeniz iklimi arkadaşlar, hemen yağış sıcaklık grafiğine baktığımız zaman Rize'ye bakıyoruz arkadaşlar. Burada sıcaklık dalgalanmasının çok az, yine yağış dalgalanmasının çok az olduğunu görüyoruz. Yani düzenli bir rejime sahip. Yağış rejimi düzenli. En fazla yağış Eylül-Ekim ayları yani sonbaharda görülür arkadaşlar. Bunlar da yine Rize ile ilgili bilgilerimiz. Devam ettik. Zonguldak'a baktığımız zaman arkadaşlar genel itibariyle yine diğer illere göre tabii yüksek bir yağış diyebiliriz arkadaşlar. Zonguldak arkadaşlar 3. sırada demiştik, Karadeniz bölgesinde düzenli yağış rejimine sahiptir. Yine sonbaharda ve tabii Ocak ayında yükselme görülmüş. Genel itibariyle Karadeniz'de arkadaşlar sonbaharda yağışın arttığını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Karadeniz kıyılarının doğu kesimi Türkiye'de yıllık sıcaklık farkının en az olduğu yerlerdir. Çünkü burada ne var? Nem var. Yaz sıcaklıkları 22-23 derece, kış sıcaklıkları 6-7 derece. Aradaki fark 15-16 derecedir. Bu da kıyı kesiminde nem oranının fazla olduğunu bize gösterir. Karasal iklime bakalım arkadaşlar. Yazlar sıcak kurak, kışlar çok soğuk, kar yağışlı demiştik. Onlara bakacağız şimdi. Burada bize tek tek illeri vermiş. Gerek yok arkadaşlar. Evet, Ankara'nın yağış ve sıcaklık grafiğine baktığımız zaman Nisan, Mayıs, Haziran yani ilkbaharda yağışların arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle zaten 21 Mart ilkbahar başlangıcıdır. Çok fazla yağış aldığını söylemek mümkün. Kış aylarında da arkadaşlar sıcaklıkların düştüğünü, işte yağışın kar şeklinde olduğunu söylemek mümkün. Tabi burada düşmemiş ama sıfırın altına düşer İç Anadolu bölgesinde kış yağışları genelde kar şeklindedir. Yaz aylarında ise arkadaşlar Temmuz, Ağustos aylarında da sıcak ve kurak olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Erzurum'un yağış grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar bakın Haziran ayında, Temmuz, Ağustos ayında diğerine göre yani ılıman karasala göre, İç Anadolu'ya göre daha fazla yağış almış. Kış aylarında arkadaşlar şöyle bakın 0 dereceyi çizdiğimiz zaman sıfırın altına düştüğü şuralarda arkadaşlar Ocak, Şubat, Kasım, Aralık'ta hatta Mart ayında bile sıfırın altında kar yağışlarını görmek mümkün arkadaşlar.
Evet, Mardin'e bakıyoruz. Zaten en kurak yer dedik. Yazları bakın Haziran, Temmuz, Ağustos, Ekim'e kadar arkadaşlar sıcak ve kurak diyebiliriz. Kış aylarında tabii tipik olarak o bölgelerde de yine Akdeniz ikliminin etkilerini görmek mümkündür. Kışın gördüğünüz gibi çok fazla yağış almış ve yağışlar yağmur şeklindedir. Sıfırın altına düşmediği için. Evet, ne demiş? Coğrafi özellikleri dikkate alındığında bu bitki örtüsünün yetişme koşulları ile ilgili olarak hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şöyle baktık. Akdeniz kıyıları var, Ege kıyıları var ve Güney Marmara kıyıları var. Tipik Akdeniz iklimi arkadaşlar. Akdeniz ikliminin etkili olduğu alanlarda yetişmesi diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar dersimizi burada sonlandırıyoruz. Sizler de tabii tekrarlarınızı yapıp soru çözümlerinizle bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.